Banyodan çıktım şimdi. Ay, sadece krem süreceğim yüzüme. Alalım. Valla insan banyoya girince çok rahatlıyor. Tabii yani insan normal hayatında rahat olanlar vardır ama duş bir başka yani, bilmiyorum neden ama gerçekten bir başka. Ben bu arada artık her zaman yüzümü bu şekilde sürüyorum krem. Çünkü yüzüm sonra o kadar kötü oluyor ki kuruyor. Gerçekten kuruyor, böyle bir şey oluyor. Ondan dolayı ben de artık krem sürüyorum. Sonra olarak bir dakika, saçım olmamış. Bir dakika, saçımı bir daha yapalım. Ah! Evet, saçımı yaptıktan sonra bu arada kardeşim bu. Ömer Asaf bağırıyor. Fatih'le oyun oynuyorlar. Ay, ay, tepeden olacaksın, yandan değil. Hah, evet. Tamam, tamam. Hah. Aferin sana. Kulaklarımı açayım, sağır oldum resmen. Heh. Evet, dediğim gibi bir başka olduğu için ben bunu uyguluyorum. Bu arada böyle bol bol da sürün. Bence siz de yapın aynısını çünkü çok rahatlıyorsunuz. Bir gün deneyin. Gerçekten rahatlayacaksınız. Yüzünüzden böyle çok rahatlama hissedeceksiniz. Ben gerçekten öyle yani. Ben de bunu sürüyorum. Bir dakika, bir şeyler daha getirip geleceğim. Evet, lip balm da süreceğim. Ondan dolayı altı tane lip balmım var. Hepsini getirdim. Evet. Bu arada benim en sevdiklerimden başlayacağız ve yeni. Sizin hiç görmediklerinizi de göstereceğim. Ya da hepsini göstereyim çünkü görmedikleriniz de olabilir. Hatta lip balmların hepsini göstermeyeyim bence. Bir tane seçeyim aradan. Süreyim. Hı, fikir. Evet, hadi yazın. Bir mi? İki mi? Üç mü? Dört mü? Beş mi? Altı mı? Yorumları yazın. Bekliyorum ben o sırada.
Evet. Şimdi bence yani siz ne yazdıysanız şu anda yorumlara bakamadığım için siz ne yazdıysanız onu seçecektim ama diğer onu seçerim. Neden? Çünkü şu anda benim gözüme bir numaralı çarptı. Ve ben bunu süreceğim. En tatlısı da bir numaralı bu arada. Tamam, sürüyorum. Hatta ben tek tek göstereyim. Bir numaramız bu. Bakın. Bu da bu şekilde açılıyor. Bakın. Bu şekilde de kapanıyor. Biz bunu süreceğiz. Hadi bakalım. Bunu bu arada hiç görmediniz çünkü ay sertleşmişti. Açık bırakmamız gerekiyor çünkü sertleşebiliyor yani bunlar. Ya arkadaşlar nasıl kanarsınız? Bu şekilde yapmamalıyız zaten. Ben sadece size böyle yaptım. Yani dedim ben bakın. Tamam. Çünkü yani bunu başkaları da kullanıyor. Bunu ben annem bile kullanıyor. Kardeşim de kullanıyor çünkü dudaklarımız çok çatlıyor diyor. Buralarda soğuk olduğu için o kadar da sıcak değiller yani. Ondan dolayı ne aldım? Benim numaramız dediğim gibi bu. Bu arada bunu e, almak isteyenler için fiyatını da söyleyeceğim. Biz bunu şoktan aldık. yetmiş T L. Buna yetmiş T L verdik. Ama bu bitince, içindeki bitince ben bunu krem yapacağım. Bakın hatta şöyle göstereyim. Kokusu. O kokusu bile çok güzel. Çilekli. Bakın burada da iki yazıyor kapağında, görebiliyor musunuz? Netleşmedi. Netleşmiyor. Neyse bir şey olmaz. Zaten bakın şimdi. Bunu bu şekilde yaptığınızda döndürdünüz mü kapanıyor. İki numaramız bu. Bakın. Bunu zaten bilen biliyorsunuzdur. Bakın bu şekilde. Şeffaf. Bakın şu şekilde. Kırmışlar. İnan ki kırmışlar, geri içine ka- Of, inanamıyorum ya. Neyse bir şey olmaz. Hala kullanılıyor. Full açmam. Ay iyi ki full açıp görmüşüm yani. Fatih yapmıştır. Neden biliyor musunuz? Çünkü anneme dedim bunu verme verme kırar kırar diye. Annem gitti bunu verdi. Fatih ikide bir açıyordu. Annem bu şekilde yapıyordu. Fatih de kırmış işte. Allah'tan bir şey olmadı. Neyse iki numaramız gördüğünüz gibi bu. Bu şeffaf olan.
üç numaramız kalem gibi. Bu da çok güzel bakın. altı tane lip balm var bakın. Bu şekilde. Şeffaf bu da. Sadece parlatıyor. Bunu genellikle düğünlerde falan da kullanabiliyorum. Düğünlerde önce ruj falan sürüyorum, ondan sonra parlatıyorum. Çok güzel oluyor. Ama düğünlerde yapıyorum sadece. Bir de şu şekilde var. Bu arada bu bittiği için ben bunu yeniledim. Su var içinde bu arada. Ama suyu sakın cildinize sürmeyin. Ya bunları temizleseniz bile asla cildinize sürmeyin. Bu arada ben bunu nasıl yaptım biliyor musunuz? Böyle çıkarttım, bunu açtım, iyice yıkadım. Bunun şuradaki şey var ya, bu kaba kısmını da çıkarttım orada. Ben çıkartabiliyorum. Bunu yeniledim, iyice yıkadım ama gene de yani ben bunu asla cildime sürmem. Sürmenize tavsiye etmem. Su bile olsa içinde yani. Şimdi bu. Bakın. Aslında bu arada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bunu ben Rümeysa diye kuzenime vermiştim. Kuzenime vermiştim ama ben buraya Diyarbakır'a gelirken çantamda buldum bunu. Anlamadım nasıl oldu. Ya buydu ya da buydu. İkisinden birisini ben çantamda buldum. Yani ikisi de benim çantamdaydı. Ama ben bunlardan birisini kuzenime verdim hatırlıyorum gerçekten. Neyse, benim çantama girmiş. Uçup da girecek hali yok. Ama gerçekten çantamda buldum. Ben dokunmadım bak. Gideceğim gün buldum ben çantamda. Gittim tam buraya geldim. Çantalarımı açarken annem buldu. Hepsini bana vermişti. Ben de bunu. Neyse. Bunlarla alakalı videolar da çıkacağım zaten. Evet. Bye. Bakımımız bu kadardı. Bence çok güzel oldu ve çok rahatladım. Bye bye.